O halde seni yerine alıyoruz. Alkışlarla Özde'yi podyuma davet ediyoruz. Takım olmuşuz seninle, renk kardeşliği var bugün.
Evet.
Ha?
Aynen.
Bunu verseydim sana nasıl olurdu acaba?
Daha güzel olurdu dermişim.
Çok güzel olur.
Vallahi Özde sana şu an...
<laughs>
Neyse, önce bir alışverişini izleyelim, sonra söyleyeceğim.
Tabii ki.
İzleyelim.
Günaydın Özde.
Günaydın.
Nasılsın bugün?
Keyfim acayip yerinde. Genel itibariyle alışık olduğum bir puanlama olsa da sonuçta haftaya 20 puanla başlamak ekstra motive ediyordu ses.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Bugün konseptim şöyle ses. Sosyal medyada bir kanalım var, bir program yapıyorum. Bugünün konuğu da programımda Betül. Konseptim de böyle.
Alışverişe başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Baksana şurada ceket var, hemen bir bakalım.
Aklındaki jean ceketi bulabilirsin umarım.
Merhabalar. Ya vitrinde jean ceketler gördüm de bir modellere bakabilir miyim? Bir bakayım. Aslında bu çok güzel. Ben de kısa istiyorum da şey...
Şöyle arka detayı falan da var.
Yok, biz kendimiz tasarlayacağımız için geldi ses. Bak al sana tasarım. Böyle değil de daha düz ve daha böyle salaş bir model var mı?
Bu ceketin fiyatı ne kadarmış?
Bu 155. Bu?
Onun fiyatı da 130 lira. Şöyle var salaş. Standart bedenimizdir. 100 TL bu da.
Jean ceketini nasıl kombinlemeyi düşünüyorsun?
Star parçamız ceket olacağı için ben her zaman için star parça kuralında daha çok onu patlatacak şekilde giyinmeye dikkat ediyorum. Ve mümkün olduğunca içimi daha sade tutup mümkün olduğunca ceketime yükleneceğim.
Bu ceketi beğendin sanırım.
Ben bu ceketi galiba alacağım. Bir aynaya bakayım, kasada görüşelim. Hemen ödeyeyim. Bir de fiş rica edeyim.
Çok hızlı karar vermedin mi?
Ne yapayım? Gördüm 100 lira. Kaçırır mıyım? 100 liraya ceket bulmuşum. Kaçırmam.
Sen de haklısın. Şimdi diğer parçaların için kolları sıvasan iyi olur.
Ay pantolon çok güzel. Bakar mısın? Şunu gerçekten bir denemek istiyorum. En büyük 42 mi bunda? Ya ben bir tık böyle sade bir şeyler arıyorum. Sade renk bir tulum olabilir.
Kombin arayışına devam ederken suyun ne dediğini duymak istersin sanırım.
Bunu giyebilecek birini tanıyorum. Mesela gömlek şıklığında da bir tek omzuna işleme koyup gelen bir arkadaşımız vardı. Tabii ki Özde. Belki bunu alıp işlemeli hazır. Bir tane de normalini alır. Der ki mesela bunu kendim işledim. Yapabilir.
Sucum o kolaycılık değil de kombinine göre bir şeyler tasarlamak oluyor. Ben sonuç itibariyle geçen sefer de kombinime uygun bir gömlek tasarladım ve gayet de beğenildi. Zaten hazmedememen ne biliyor musun? Senin o kargaşayla yaptığın tasarımların sürekli beğenilmesine umut ediyorsun. Ama kafanın karıştığını unutuyorsun. Sonuç itibariyle benim kafam karışmıyor. Kafamda birçok şey net. Bugün de jean ceketimi kombinime göre çok güzel bir şekilde tasarlayacağım.
Bir an önce üzerinde bir kombin görmek istiyoruz o halde.
Gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim dış ses. Hayatımda ilk defa galiba, çünkü bunun bir ilk olduğunu düşünüyorum. Bir pantolonun kalıbını bu kadar çok yakıştırdım kendime.
Pantolonun fiyatı ne kadarmış peki?
150 TL'ymiş. Bu arada ben de bunu ya beyaz bir tişörtle ya da gerçekten şöyle güzel yakalı bir gömlekle kombinlemeyi tercih ederim.
Deneyecek başka bir kombinin var mı?
Bir şey daha deneyeceğim. Eğer içine girebilirsem de sana da göstereceğim.
Merakla bekliyoruz Özde.
Hello!
Bugün pantolon ve tulumlardan yana kullanacaksın tercihini sanırım.
Vallahi bana ne oldu bilmiyorum. Baktım yakışıyor, baktım kalıpları buldum. Neden denemeyeyim dedim. Üzerimde de çok güzel turuncu bir tulum var. Tek sıkıntısı da ses bir tık şöyle göğüs kubunun tam olmadığını düşünüyorum. Onun için bu tulum noktasını düşüneceğim. Ama bir program sunacaksam kendi kanalım için neden giyinmeyeyim, neden olmasın?
Fiyatı ne kadarmış peki?
Fiyatı 190 TL'ymiş.
Bu mağazada başka bir kombinin var mı?
Başka bir şey daha deneyip geliyorum.
Siyah bir parça denemesen olmazdı sanırım.
Yani denemezsem olmazdı. Sonuç itibariyle bugün olay star parçam ceketimse mümkün olduğunca içimi daha sakin tutmam gerekiyor ki bir karmaşa oluşmasın diye düşünüyorum ben.
Bu elbiseyi nasıl kombinlersin peki?
Şimdi bu siyah elbise biraz triko bir elbise dış ses. Aslında triko bana yakışmaz diyordum ama üzerime böyle oversize bir kot ceketle bence çok yakıştı. Altına bir postal giymeyi tercih ederim. Ceketimi de madem böyle hırpani giyiniyorum, o zaman ceketimi de bir tık daha spor şık, zincir vesaire gibi detaylarla süslerim.
Fiyatını öğrenelim mi?
Fiyatı 190 TL'ymiş.
Bu arada bir ben Betül'le olan arkadaşlığını eleştirerek seni taklit ettiğini düşünüyormuş.
Aynı senin benim kıyafetlerimi giymen gibi küçük bir özde olarak dolaştın haftalarca. Sonuç itibariyle ya huyundan ya suyundan diye bir şey var. En azından benim tarzımı kopyalamıyor. Kullandığım kelimeler sonuçta aşina olabilirsin ve onu kullanabilirsin. Onları kullanıyor. Kendi zamanında bunları yaptın. Şimdi de Betül'ü eleştiriyorsun. Ciddi anlamda çok komik duruma düşüyorsun.
Betül'ün sadece kendimle yarışıyorum sözlerine ne diyeceksin peki?
Bu evde kendimle yarışıyorum kelimesini hep ben söyledim. Her zaman da bu çok konu oldu. Bence Betül'ün kendisiyle yarıştığı bir durum yok. Evet, şu an ilk sezonun şampiyonu olmuş olabilir ama All Star'ın şampiyonu olmak çok daha büyük bir şey. Sonuç itibariyle şampiyonun olduğu bir evde şampiyonluk alacağım için çok mutluyum.
Kombinine karar verdin mi peki?
Verdim.
Kasada buluşalım o halde.
Kombinimin bir parçasını daha buradan alıyorum dış ses. 125 yapalım. Bir pantolon alıyorum. İçine ya gömlek ya da tişört alacağım. Şimdi bakacağız hemen.
Kombinini yetiştirebilecek misin?
Hepsini halledeceğim. Poşetimi de alayım.
Eksik parçalarını tamamlamak için acele etsen iyi olur.
Hemen bir tişört, hemen bir gömlek. Abla nasılsın?
İyiyim canım, sen
İyiyim vallahi, ne olsun. Aşkım bir şey söyleyeceğim. Düz bir gömlek ve düz bir tişört var mı?
böyle bir şeyin içine mi yiyeceksin?
Evet.
Böyle dümdüz.
Tamam, bu güzel.
Bir de böyle bir gömlek var.
Bir dakika şöyle bir boyuna bakayım. Evet, bu da fena değil.
Ama bir şeyin içinde bu güzel.
Acaba dedim desenli tişört mü alsam ama yok ya.
Yok.
Bu arada Yaren'in kombinini gösterelim sana. Bakalım beğenecek misin?
Jean ceket kombininde jean elbise giyiniyor. Dün de konsept dışının ucundan dönmüştü. Galiba bugün de tam anlamıyla bunu alırsa konsept dışı olur. Ama sen bu bilgiyi Yaren'e söylemedin ses. Umarım bunu alır, bununla gelir. Yine kombinleri kötü olacak ve düşük puanları da jean cekete göre değil kombinlerine göre alacaklar. Ben mümkün olduğunca içimi sade tutup ceketime yine bir tık ağırlık vereceğim. Bugün olay kombin de olduğu için bu konseptte benden başka hiç kimsenin başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Yine kafalar karışacaktır. Birkaç kişiyi gördüm desenli desenli şeyler deniyorlar. Arkadaşım jean ceket şıklığı değil. Önemli olan onun öne çıkması ama sizler neler giyiniyorsunuz? Gözüm kanıyor.
Kararını verdiysen kasada buluşalım.
Ablacığım ikisine kadar.
50 TL.
Sen benim canımsın. Bir gömlekle tişörte 50 TL vereceğim. Sağ ol ablacığım.
Jean ceketimi kendim tasarlıyorum konsepti için aksesuar seçimine geçiyoruz.
Selam.
Nasıl bir aksesuar var aklında?
Kıyafetim çok spor. Onu ceketimle şıklaştırmayı düşünüyorum.
Bunun fiyatı ne kadarmış?
45 TL'ymiş. Şuna da bir bakayım. Şu an ne tasarlayacağımı bilemediğim için aksesuar konusunda zorlanmaya başladım. Ama bu güzelmiş. Bu her şey olur. Hadi gel bunu alalım. Bu her şey olur. Acaba bana bir fiyat verir misiniz? Şimdi tabii siz bu 5 liraları düşünce ne var ki 5 lira diyorsunuz ama biz bazen 5 liraya bir muhtaç oluyoruz. Bir de fiş rica edeceğim. Hadi geldi siz.
Sırada ayakkabı seçimi var.
Merhaba. Saks mavisi stiletto var mı? Bana hemen 39 numara verir misin? Aynen gördüğüm stiletto. Onun bir numarasına bakabilir miyim?
Hızlıca ayakkabısını deneyen Özde bu kez nokta atışı yapıyor. İçine sindi mi ayakkabın?
Vallahi cuk oldu ya. Ben bunu alacağım. Direkt hiç hiç vakit kaybetmiyorum. Abla çok hızlı paketlersen bir dakika. Fişimi de hazırlasana abla lütfen. Bakayım bu da 9. Tamam poşetimi de alayım. Kolay gelsin.
Sırada jean ceketini tasarlaman için alacağın malzemeler var Özde.
Merhabalar. Abicim şimdi sana ne diyeceğim? Pul payet bir kumaş lazım bana. Şurada bir hologram görüyorum sanki. Bir bakalım mı? Bir de saks mavisi istiyorum. Ay çok güzel. Ama ben buna bayıldım sanki. Bunda da saks var değil mi?
Var.
Bana bir yarım metre lazım. Bir tık da bana fiyatta yardımcı olur musun?
Ederim, ederim.
Tamam. Yarım metre alayım.
Bu arada Emel ne dedi biliyor musun? Jean ceket kombinlemek için herkes tuhafiyeye koşarken ben kırtasiyeye koştum. Yine herkesi ters köşe yapacağım.
Bugünün konseptinde her şey olabilir ama bence <laughs> kırtasiye bilmiyorum nasıl bir şey yapacak. Yani Emel Başkan'ın yani düşün Emel Başkan giyinmeyi öğrenmiş bir de ters köşe yapıyor. Gerçekten inanılır gibi değil.
Hadi gidelim.
Bu kumaşla ne yapacağını merak ediyoruz gerçekten.
Uğur abi nasılsın? Bir sana senden kalıp çıkarmanı isteyeceğim.
Eminim yine tasarımını gizli tutacaksın. Biz seni dışarıda bekliyoruz Özde.
Terziye verdim. Son birkaç ıvır zıvır alacağım. Sonra alışverişim bitecek. Ay çok güzel armalar da varmış.
Ivır zıvırdan kastın bunlardı sanırım.
Evet işte hemen şu an onlara bakacağım. Sonra alışverişim bitecek, söz veriyorum.
Detaylarda boğulmazsın umarım.
Ablacığım şundan alabilir miyim çok az?
Bununla ne yapacaksın Özde?
Bilmiyorum işte alıyorum, bakacağım hepsine. Şundan alalım.
Karar verdin mi?
Buna karar verdim ama birkaç şey daha bakacağım. Beni kasada bekleyebilirsiniz. Kafamı böyle dinleyip dinleyip bir bakmak istiyorum lütfen.
Kasada buluşalım o halde.
Abi şurası ne kadar tutuyor? Son 55 TL.
77 lira tutuyoruz yani alacağım 70 lira.
O zaman buradan bir şeyler çıkartmam lazım. Bir dakika. Ne yaptı? 12 lira çıktı değil mi? Bir tane daha çıkarayım, 14 lira. Yapar mısın?
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Süren bitmek üzere.
Hadi gidelim. Alışverişim bitti. Bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak ama bir sürü parça aldım. O bir sürü parçayı kesin kullanmayacağım. Kendi bildiğimi kullanacağım. Şimdi kızların yanına gidelim.